Of, bugün başıma bayağı bir şey geldi. Neyse, eve gideyim ben de artık. Birazcık uyuyayım bari gece gelene kadar falan.
Birkaç saat sonra.
Alya uyan.
Of, ödüm koptu, gece ne oldu?
Bizim yazlığın yakındaki sitelerde bizim bir arkadaş grubumuz var da onlarla Roblox oynayacağız. Bizim ekiple sen de gelsene.
Of, ne güzel yatıyordum. İşte nereden çıktı Roblox?
Ya kuzen, bütün yaz buradasın zaten, hem sen de arkadaş edinmiş olursun.
Of tamam, gece senin için oynarım bir kere ama sonra bir daha isteme.
Tamam, ben kendi odamdayım, seni gruba davet edeceğim.
Of neyse, ben de şu oyunu indireyim. Of, sonunda indi. Robux alayım, azıcık avatar yaparım.
beş K Robux alındı.
Ops, yanlış avatar. Şimdi oldu tam benim tarzım.
Gece adlı kullanıcı bir grup daveti gönderdi.
Of, bir an önce gireyim de biraz durduktan sonra Roblox'u da silerim zaten.
Selam, hoş geldin.
Selam gruba, iyi ki geldin.
Teşekkürler.
O zaman tanışalım, ben başlıyorum. Enes on yedi.
Ege on sekiz.
Ada on yedi.
Gece on altı biliyorsun zaten.
Ben de Alya on yedi. Diğerleri niye burada değil?
Onlar genelde beraber oyun oynarlar, bizden ayrı oyundalar şu an.
Biz geldik.
Bu yeni kişi de kim, hoş geldin?
Merhaba, adım Ayla.
Memnun oldum, ben de Aras. İsminin anlamı çilek ağacı, çok güzel bir anlamı var.
De om, siz sevgili feleyen mısınız? Önceden avatarlarınızda uyumlu.
Hayır lan.
Ha ha ha, olsa fena olmaz aslında.
Gece boş konuşma.
Arkadaşlar, salak salak şeyler söylemeyin, bu asla olmaz. Aras dünyada tanıdığım en pozitif enerji yayan insan. Sen enerjisiz ve mutsuz görünüyorsun. Birbirinize uymazsınız. Ayrıca Aras'ın hoşlandığı biri var yani.
Of neyse tamam, ben kimseye meraklı değilim de birileri öyle galiba. Neyse, ben yatacağım, bay bay.
Oha, ikisi de çıktı, laf dalışı yaptılar resmen.
Arkadaşlar neyse, yarın bizim eve gelsenize. Annem evde yok. Sabahtan kahvaltı feleni yaparız.
Bize gele gelemeyiz. Yarın maça gideceğiz. Bir hafta şehirde yokuz.
Tamam, biz Ada V C ile geliriz yarın.
Aynen, neyse yarın erkenden geliriz size o zaman gece.
Of neyse, ben de yatayım artık.
Sabah olur.
Oha, saat on bir olmuş. Oha, çok güzel yemek kokuyor ev. Karnım da çok acıktı. Gideyim de kahvaltı yapayım. Of, dikkat etsene ne?
Part iki.